Miraç gecesinde öyle bir namaz var ki arkadaşlar, hep beraber niyet edelim, bu namazı kılalım inşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki her kim Miraç gecesinde yani 26 Ocak pazar günü akşam namazından sonra ta ki sabah namazının vaktine kadar 12 rekat kılarsa ikişer rekat, her iki rekatta bir selam veriyoruz. Aynen sabah namazının farzı yahut sünneti gibi herhangi bir farklılık yok ve surede de öyle bir kolaylık var ki dilemiş olduğunuz sureyi okuyabilirsiniz. Sure şartı da yok. İsteyen İhlas okur, isteyen Kevser okur, isteyen başka bir şey okur. 12 rekatı kıldıktan sonra ikişer rekat halinde sonunda 100 kere Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ondan sonra 100 kere de estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah dedikten sonra 100 kere de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirirse, yani 100 kere Allahümme salli ala seyyidina Muhammed deyip kim dünyalık veyahut ahiretlik bir hacet isterse, yeter ki haram istemesin, yeter ki günah istemesin, Allah onun dileğini yerine getirecektir. Bir şartı da var ki sabahını oruçlu geçireceğiz. Zaten kim miracın orucunu tutarsa o 100 senelik oruca bedel bir oruç tutmuş olur diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Mevla Teala kıldığımız namazlar, tuttuğumuz oruçlar ve gecenin hürmetine şimdiden hacetlerimizi meccanen fazl-ı kerem ile kabul eylesin.